Teknoloji hayatımızın bir parçası ama çocuklarımızın güvenliği her şeyden önemli. İnternetinizi güvenli hale getirin, internet sağlayıcınızdan güvenli internet seçeneğinizi ücretsiz olarak aktif edin. Ebeveyn denetim araçlarını indirmek çok kolay. Google Play Store, App Store veya Microsoft Store üzerinden güvenilir uygulamaları ücretsiz indirerek çocuklarınızın ekran süresini yönetin. Family Link, Family Safety ve benzeri uygulamalarla çocuklarınızın ekran sürelerini belirleyin, zararlı içerikleri engelleyin. Çocuklarınızla etkili iletişim kurarak ekran ve internet kullanım kurallarını birlikte belirleyin. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak çocuklarımızın dijital dünyada güvenle yol almasını destekliyoruz.